Kalp pillerini basitçe e, kalbe destek cihazlar olarak görebiliriz. Kalp ritmi çok yavaşlayan, arada bir durup tekrar çalışan hastalarda bu durumda bayılma yaşamalar için kalp pili takıyoruz ve kalp ritminin düştüğü anlarda cihazlar devreye girerek kalbinin hızını yükseltiyorlar ve hastamızın bir semptom yaşamasını engelliyorlar. Kalp pillerinin çeşitleri farklı farklı. Kalp yetmezliği için takılan kalp pilleri var. Ritim bozukluklarında şok tedavisi için takılan piller var. Kalbin yavaşlamasında kalbi hızlandırarak destek olan pillerimiz var. Genel olarak kalp pili implantasyonu e, uzun süren bir işlem değil. Hastamızın boyun ve omuz arasındaki bölgesinde lokal anesteziyle yarım saat ila bir saatlik süre içerisinde implant ettiğimiz bir cihaz. Bir gecelik hastane yatışı sonrasında e, ertesi gün taburcu olup hayatlarına devam edebiliyorlar. Hastalarımızın eğer doktorlarının önerisi doğrultusunda pil taktırmaları gerekiyorsa mutlaka bu öneriye uymalarını tavsiye ederim.